Belediye Kütahyaspor hazırlıklarını sürdürüyor. Mavi lacivertlilerde hedef Sancaktepe maçından 3 puanla ayrılmak. TFF 3. Lig 1. grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor Lig'in 11. haftasında evinde Sancaktepe Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Mavi lacivertliler antrenmanlarını sürdürürken sakat oyuncularsa düşündürüyor. Belediye Kütahyaspor Sportif Direktörü Tolga Tağ açıklamalarda bulundu. Çatalca Spor maçını değerlendiren Tağ, son haftalarda skor anlamında yaşanan olumsuzluklar nedeniyle üzgün olduklarını söyledi.
En son oynadığımız Çatalca maçında 1-0 maalesef mağlubiyetle ayrıldık. Bu hepimizi, bütün camiamızı derinden üzdü. Bu anlamda Belediye Kütahyaspor sevenlerine, bütün camiamızdan son 2 haftalık gösterdiğimiz en azından skor olarak söyleyebilirim. Onları üzdüğümüz için özür diliyoruz camiamızdan.
Çatalca Spor maçında 3 oyuncunun daha sakatlandığını aktaran Tağ, Sancaktepe Futbol Kulübü ile tekrar yükselişe geçmek istediklerini kaydetti.
Örneğin Çatalca maçında biz 3 puanı kaybettik, 3 tane de oyuncumuzu da kaybettik. Şimdi böyle olunca <laughs> inanın bizim de belimiz bükülüyor. Çünkü oynayan oyuncu grubunun 6 tanesi şu anda sakat durumda. Ama ona rağmen biz Sancaktepe maçını kazanmak zorundayız. Bu düştüğümüz yerden de kalkmak zorundayız. Şimdi Batman Petrol'le aramızda şu anda 10 puanlık bir fark olsa da 3 puanlık sistemde 2 hafta içerisinde bile her şey değişebilir.
Sakat oyuncularla ilgili bilgiler veren Tağ şunları kaydetti.
Anıl Gir, Muhammed Enes Gök, İsmail Kayalı'nın dışında en son oynadığımız Çatalca maçından sonra da kaleci Osman Mert Göktepe'nin yine dizinde ön çaprazlarında bir zedelenme oldu. O da en az 3 hafta oynamayacak. Onur Garip'in alt adalesinde grade 2 var. O da 3 hafta oynayamayacak en az. Bir de İbrahim Konuksever'in yine Çatalca müsabakasında oyunun sonlarına doğru son bölümlerinde arka adalesinde bir toplanma oldu. Herhangi bir yırtık ya da kopuk yok. Onun da durumu şu anda istirahatte. Maç saatine kadar, Sancaktepe maçına kadar belli olacak. Şu anda 6 tane sakat oyuncumuz var.